Herkese merhaba, ben Think DoCo ekibinden Ecem. 16 Ocak gününe ve 15 Ocak DoCo Nabız Bülteni'ne hoş geldiniz. Haftanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım haftanız gayet güzel geçmiştir ve bir sonraki haftaya da aynı şekilde başlarsınız. Dünyada olan gelişmeleri sizlere aktarmadan önce gelin tarihte 15 Ocak gününde neler olmuş ona bir bakalım. İlk önce çok eskilere, milattan önce 588'e sizi götürüyorum. Babil hükümdarı 2. Nebukadnezar Kudüs'ü kuşattı. Kuşatma 2 yıl kadar sürdü. 15 Ocak 1535 8. Henry kendisini İngiltere Kilisesi'nin başı ilan etti. 15 Ocak 1929 Amerikan sivil haklar savunucusu Martin Luther King Jr. dünyaya geldi ve 15 Ocak 2001 Jimmy Wales ve Larry Sanger Wikipedia'yı başlattı. İlk başlığımız ABD'den. Kongre baskıncıları Bitcoin ile mi finanse edildi? Kripto para transferini takip eden Chainalysis firması kongre baskınından bir ay önce baskıncılarla Bitcoin ile 522 bin dolar bağış iletildiğini açıkladı. Firma, kongre baskıncılarına yönelik doğrudan bir Bitcoin bağışının olduğunu reddederken zamanlamaya dikkat çekti. Kongre baskınının ne kadar planlı bir eylem olduğuna ilişkin soruşturmalar devam ederken Chainalysis'in bulgusunun son derece kıymetli olduğuna şüphe yok. Peki bunlar neden önemli? Kripto paraların suç ile olan ilişkisi hikayenin başından beri şüphecilerin sık sık dillendirdiği bir mesele. Kurumsalların da kripto para piyasasına hızlı temayülü ile gittikçe zayıflayan bu algı geleneksel finans kurumlarının yöneticilerinin son günlerde tekrardan dillendirmeye başladığı bir meseleydi. Bununla birlikte ABD'nin yaşadığı en travmatik olaylardan birisinin finansmanında kripto paranın kullanılmış olması ihtimali bile kripto paraya yönelik beklenen düzenlemelerin fazlasıyla sıkıştırılması ve kripto paranın özüne zarar verecek bir hale gelmesine sebep olabilir. Bu gelişmelerle beklentiler neler? İlk olarak kripto paralara yönelik ana akım güveninin geçici olarak zayıflaması, soruşturmalar sonucunda böyle bir olayın varlığının tespit edilmesi halinde kripto para düzenlemelerinin çok daha hızlı ve çok daha vahşi bir şekilde hayata geçmesi, ihtimalin vuku bulması halinde kripto paranın değer kaybetmesi ve güçlü yükselen politik risk.
Rusya'da Covid-19. Moskova'da hayatın Mayıs'ta normale dönmesi bekleniyor. Rus başkentinde aşılama oranları %1'i aşmış olsa da analistler ulusal sayıların abartılmış olabileceğine dikkat çekiyor. Açıklanan sayılara göre günde 6400 kişi aşılanırken Moskova Belediye Başkanı Sobyanin günlük 10.000 sayıya ulaşmayı amaçladıklarını ifade etti. Bağımsız olarak geliştirdiği aşıyı bir süredir vatandaşları üzerinde de kullanan Rusya'da aşılama çalışmalarının bu kadar yavaş ilerlemesi Sputnik V'ın güvenilirliğini de sorgulatıyor. Rusya'nın ve Putin'in büyük bir gösteriye ilan ettikleri Sputnik Vac, dünyada Sinovac'tan daha az bir güvenle karşılanmış, buna rağmen Rusya kendi aşısını kullanmakta ısrarcı olmuştu. Aşılama çalışmalarının yavaş ilerlemesinin yanında Rusya ile Almanya'nın aşı geliştirme çabalarında müşterek bir yol aradıklarına ilişkin daha önce DoCo Nabız'ın ilettiği haberin varlığını da Sputnik V'ın güvenilirliğini ve işlevselliğini ciddi surette sorgulatıyor. Peki bunlarla neler olabilir? Öncelikle Rus aşısının verimsiz sonuçlarının devam etmesi bir ihtimal. Aynı zamanda Rus-Alman müşterek aşı çalışmasının vuku bulması halinde meselenin daha çok bir lisans anlaşması şeklinde gerçekleşmesi, verimsiz aşı çalışmalarının Rus ekonomisini menfi etkilemesi ve yükselen politik risk. Hong Kong'da Çin Komünist Parti eliyle devlet terörünün ayak sesleri duyuluyor. 12 Hong Konglu'nun deniz yoluyla Tayvan'a kaçmasına yardım eden 11 kişi yeni güvenlik yasasına dayanarak tutuklandı. Tutuklanan bireylerin Hong Kong halkına demokrasiden vazgeçmeyin çağrısı yaptığı gözlemlendi. Hong Kong'da devam eden Çin Komünist Parti baskısı dünyanın odağından düşmüş olsa da Çin'in bu önemli ticari ve sanayi merkez üzerinde pekişen hakimiyeti, Çin'in dünyaya yönelik tehdidini her gün kuvvetlendiriyor. Hong Kong'da Çin Komünist Parti muhalifi odakların çeşitli suçlamalarla hiç durmaksızın baskı altında tutulması, Çin Komünist Parti'nin iktidarını Hong Kong kılcallarına yaymaya devam ediyor. Bu ihtimalin ise Çin'in agresif yayılmacı politikalarını cesaretlendirip güçlendireceğine şüphe yok. Tabii başka beklentilerimiz de var. İlk olarak Çin Komünist Parti'nin Hong Kong'daki baskılarının artması, Hong Kong'daki demokrasi hareketinin şiddeti benimseyen küçük eylemlere başlaması, Güney Çin'de Batı bloğu ve iltisaklı devletlerin gizli operasyonlarının artması, Güney Çin denizinde artan gerginlik ve yükselen politik risk.
Körfez'de yeni arayışlar. Katar sahillerini değerlendiriyor. Enerjiye bağlı ekonomiden uzaklaşmak için kapsamlı bir programı hayata geçiren Katar, beach resortlar için bazı sahillerin kamu özel ortaklığı ile kullanılabileceğini duyurdu. Ekonomisini çeşitlendirmek için Katar Yatırım Fonu ile yurt dışı yatırımlarına devam eden Körfez ülkesi aynı zamanda ülke içinde kaynak çekmeye çalışıyor. Birçok sebepten dolayı Katar'ın Birleşik Arap Emirlikleri'nin liberal turizm politikalarına uzak olduğu ve yakın gelecekte de benzeri bir politikayı benimsemeyeceği aşikar. Bununla birlikte geniş çevreden baktığımızda Katar, diğer körfez ülkelerine nazaran çok daha etkili bir ekonomi çeşitlendirmesi süreci yaşıyor. Ülkeye çekilecek turizm yatırımlarının stratejik açıdan Katar için fazlasıyla mühim olduğu aşikar. Peki bunlarla beklentilerimiz neler? Katar'ın turizm atılımını başarıyla tamamlaması, Körfez normalleşmesinin Katar'ın bu atılımını kolaylaştırması, Katar'ın ekonomik güvenliğinin artması ile doğru orantılı olarak artan nüfuzu ve düşen politik risk. Sondan bir önceki başlığımız teknosiyasetten. Facebook'a AB üyesi bütün ülkelerde dava açılabilir. Avrupa Birliği, Avrupa Adalet Divanı'nda devam eden Facebook soruşturmasında başsavcı, Genel Veri Koruma Yönetmeliği çerçevesinde sınır ötesi veri işlemlerinde ihlallerde bulunduğu gerekçesiyle Facebook'a tüm AB üyelerinin dava açabileceğini söyledi. Başsavcı, Genel Veri Koruma Yönetmenliği özel olarak izin verdiği durumlarda tüm AB üyeleri kendi ülkelerinde bu tür işlemleri başlatma hakkına sahiptir ifadesini kullandı. Peki neden önemli? AB, üye ülkelerde aşırı veri toplanmamasını ve izinsiz toplanan kişisel verilerin silinmesini isteğini reddeden Facebook'a karşı Brüksel'de hukuki süreç başlatmıştı. Politikalarından geri adım atmayan Facebook'a karşı baskıyı artıran AB yaptığı açıklamayla aslında bütün ülkelere bu davaya destek vermeleri için çağrı yapmış oldu. ABD'de başlayan Facebook'a yönelik hukuki işlemler AB'den sonra dünyadaki diğer devletlerde de yankı uyandırdı. Facebook'un alt şirketleri olan WhatsApp ve Instagram da söz konusu tepkilerden etkilenmiş olacak. Özellikle son zamanlarda WhatsApp'a yönelik eleştiriler bu davaları hızlandıracak gibi görünüyor. Diğer yandan önceki bültenlerde de belirttiğimiz gibi sadece Facebook değil, Google, Twitter gibi devlere de bu hukuki soruşturmalar yapılabilir.
Bugünün son başlığı ise hack güncesinden. İranlı hackerlar Noel tatilini fırsat bilerek siber casusluk saldırıları gerçekleştirdi. İran'ın önemli siber tehdit gruplarından olan Charming Kitten siber korsan grubu, Noel tatilinde kapalı olan birçok ülkedeki düşünce kuruluşları ve araştırma merkezlerindeki akademisyenler ve gazetecilere hedef aldı. Noel tatilinden dolayı ilgili kurumların BT ve teknik güvenlik yetkililerinin tatilde olmasını fırsat bilerek hem e-posta hem de SMS vasıtasıyla phishing yani oltalama saldırıları gerçekleştirdi. Saldırılar üzerinden kişilerin sistemlerine sızdığı düşünülen İranlı siber casusluk grubunun ne tür zararlar verdiği henüz bilinmiyor. Saldırılarda ABD, Avrupa Birliği ülkeleri ve Suudi Arabistan gibi ülkeler hedef alındı. Peki bunlar neden önemli? İranlı hackerların sık sık oltalama saldırılarla siber casusluk faaliyetleri yürüttüğü biliniyordu. Ancak bu kez SMS yöntemiyle bu saldırıları yaptığı görülüyor. Önceleri sıkça e-posta hesapları üzerinden yapılan oltalama saldırılarda İranlılar aynı anda SMS mesajlarıyla kurbanlarına sahte linkler, içerik ve dokümanlar gönderiyor. Siber casusluk girişimlerinin yoğunlaştığı günümüzde İran'ın özellikle kendisi hakkında ne tür veriler olduğunu öğrenebilmek için dünyada çeşitli kurumlara ve devletlere sızma operasyonları yürütüyor. Covid-19 süresince aşı geliştirme çalışmalarını da hedef alan İranlıların siyasi motivasyonlu saldırılarının da devam edeceği tahmin ediliyor. Bugünlük bültenimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de dinlerken benim kadar keyif almışsınızdır. Dünyayı anlamlandırmak için bültenlerimizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.